E ben Hatay Yaylacık Mahalle Muhtarı Lütfü Gök. Asfalt çalışmasından dolayı Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a teşekkür ederiz. Ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederiz. Eski hali inan ki ben hatırlamıyorum. Doğduğumdan beri aynı yolda gidiyorduk. Sağ olsun, Allah razı olsun başkanımızdan bize bu kolaylığı sağladı. Teşekkür ederiz.